Aşağıdaki cümlelerin hangisinde özne yüklem uyuşmazlığından kaynaklanan bir anlatım bozukluğu vardır? Verilen cümleleri incelediğimizde bu konuda hiçbiriniz benden yardım beklemeyin, işinizi kendi gayretlerinizle halledin cümlesi bir sıralı cümledir. Burada hiçbiriniz, siz hiçbiriniz beklemeyin öznedir, uyumludur. Hiçbiri, hiç kimse gibi sözcükler özne olduğunda yüklem olumsuz olarak kullanılır. Ancak özne ortak düşünüldüğünde ikinci cümlenin yüklemi halledin, hiçbiriniz halledin şeklinde bir kullanım özne yüklem uyuşmazlığına neden olmaktadır. Dolayısıyla yardım beklemeyin sözünden sonra buraya hepiniz şeklinde, siz hepiniz şeklinde bir öznenin getirilmesi gerekir. Bu cümlede özne yüklem uyuşmazlığından kaynaklanan bir anlatım bozukluğu vardır. Cevabımız E seçeneğidir.